Sizlerle birlikte FIFA Mobile oynayacağız. Gördüğünüz gibi yeni bir milli kahramanlar diye bir şey geldi. Rekabetler ama bence daha iyiydi ya. Gördüğünüz gibi en sonda milli kahramanlar. Güzel havalı bir görüntü. Evet. Yüklen yüklen yüklen. Yüklendi. Milli enerjimi geri verdi. Ve görevlerde ana etkinlik varmış. Tamam, al konu National Heroes. Efsanevi ödüllerde 925 tane var. 25'e buna yetmiyor. Bunu bir alalım. Evet. Maç günü değil. Aa, maç günü değil ya. Macera yolu birinci bölümü de tamamlayamadım da. Onu tamamlayacağım. Ama çok zor ya. Üstelik 15 taneyle bir tane oynanıyor. Ve neredeyse yani bir saatte bir tane geliyor. 15 saat, 30 saatte oynayabiliyoruz yani. Ya da pek bilmiyorum. Ama bu maç bizim olacağı. Bu maçın bizim olduğunu biliyorum. Dünya şoku. Dünya şoku. Direkt. Dünya şoku direkt. Hemen golümüzü attık. Gabriel de Martinelli Silva. Martinelli. Uf. Hemen 2-0. 3 dakika bir gol. Horahu. Matic. Lekerso. Ve Gurna. Oxlade Chamberlain. Gurna. Gurna attı golü. Gurna. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Hani böyle ses eklerken rap yerine normal dinlenen mesela rak tak tak veya başka bir şarkılar neden eklenmiyor ya? Onlar eklense çok güzel olurdu. Keşke eklense. Ve Kenny yeni stoper de çıkmalı ya. Aslında Gullit'i tamamlamaya da uğraşacağız. Beckham'da artık ilerleyemiyorum. Çünkü 95'i yükseltmem lazım. Ve benim şu anda 91. Yani dörtgen daha yükseltmeliyim. Dörtgende kaç elmas, kaç altın ister kim bilir. Kaç altın ister, benim kaç altın var. Hoca nasıl bir faul bu ya? Bu arada bunların hepsini tek nefesle söyledim.
Kenny, Bartra, Gurna, McTominay. Araya gönderdi Munir. Munir'in pası Gabriel Martinelli offside. Gabriel Martinelli offside düştü. Olmazsa güzel gol olurdu. Ve Sidibe 102'lik sağ bekimiz. Ve Gabriel Martinelli, Munir. La yine mi offside? Yine mi offside? Offside'a düşmediğim bir zaman kalmadı artık. McTominay, Gurna. Gurna dikti. Munir. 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 Munir attı golü Munir. Arkadaşlar sağ ayağınızı hangi futbolcuya benzetiyorsunuz sağ ayak gücünüzü? Ben kendi sağ ayak gücümü David Beckham'a benzetiyorum. Sol ayağımı da Roberto Carlos gibi kullanmaya hedefliyorum. Ama çok zor olacak. Çünkü Roberto Carlos'u biliyorsunuz sol ayak kralı. Frikiklerin ikinci efendisi. Ama frikiklerin asıl kralı David Beckham. Evet. Maç bitti. FC Sion'a 7 tane attık. La içinden geçtik. 7 tane attık adama. Dünya çapında 45.000 artı 1800 VIP. Dur. Saniye şöyle bir şey vardı. Milli enerji. Haftalık enerji teklifi. Haftalık enerji teklifi aldım 15 tane. Reklam teklifi de alacağım. Çığ parçası paketi de var. Ama bende hiç çığ parçası yok. La yanlış şeye bastım. Hatta dur maç gününden de bir maç yapalım. Nasıl yapacağımı bilmiyorum ki ama ben. Milli skor geliştiricisi de ne? İnaktif. He. TTT bonusu. Etkinleştirildi. Skor geliştiricisi teklifini alabilirim aslında ama gerek yok. Burada nasıl maç yapacağız? Ha, bunu için yapacağız.
TTA maçını değiştir ve oyna, tekrar oyna dedim. TTA maçı. Hadi bakalım. Ben ters taraftan başlamıştım aslında buna. Önce bundan başlamıştım. Bakalım rakibimiz 115 iken 98 Muslera. 61.8 kupa. Ha, teke teke de oynayacağız bak. Diğer bölümlerde teke tek maç da yaparız. Oha. Bir anda oyun hileye girdi. Ilax Moriba, Fernandinho, Ziye, Kenny Haller Gorna kesti. Gorna verdi pasını Marcos Alonso. Oxlade Chamberlain'i ittirdiler hoca. Defiore. Kaleci Dean Henderson. Henderson'ı bu arada ilk almıştım. İlk olduğunda. Şu anda aldığım versiyon. Ama sonra rekabetler varken açtığımda Dean Henderson çıktı. Keşke 100 Leno çıksaydı ya. Leno'ya da teklif veriyordum eskiden. Ama artık hiç çıkmıyor. 100 Leno. Aslında ben Muslera'yı da almak istiyorum ama param çok az kalıyor. Yani yüzgenliklerin 100 ve yüzgen ve üstü olanların arasında param çok az kalıyor. O yüzden alamıyorum hiçbir şey. Param çok olsaydı Nainggolan. <laughs> Oha! Kaleciye değdi, oradan içeri gitti. Pasımı Bartra. Oha! La böyle gol olmaz olsun. Ben sana gösteririm. Ya orada faul yok mu hoca ya? Dean Henderson nasıl yetişemedi? O zaman bu işi bitireceğiz. La. Ve bu iş bitmiştir. Böyle alırlar. Atak. Saldırın Seferoğulları. Saldırın Tellioğulları. Hadi. Saldır saldır.
Saldır saldır. Bartra ver pasını Marcos Alonso. Marcos Alonso pası Lo Celso. Ve ilk yarı bitti. Poro 80 483. Poro 483 ve Lo Celso, Oxlade Chamberlain, Munir, Gabriel Martinelli, Gorna, McTominay, Chadi, Nainggolan. Nainggolan'a çok dikkat edeceğim. Ama olmaz oha artık. O zaman Ziyech atamaz oradan. Henderson var. 95 Ziyech mi? Ziyech attı golü, Faslı en iyi. Ama aslında Faslı en yüksek oyuncu Hakimi. Hakimi'nin olması lazım. İşte Munir. Munir de Faslı. Ama bazen İspanyol çıkıyor. Bazen Faslı çıkıyor. Anlayamadım ben onu. Mesela Nikoton biliyorsunuz. Nikoton'da İspanyol çıkıyor Munir. Munir İspanyol olamaz. Munir İspanyol değildir. Burada Faslı gözüküyorsa Faslıdır kral. Şu anda en yüksek oyuncumuz Sidibe olsa da en golcümüz Gabriel Martinelli. En hızlımız Gabriel Martinelli. Ama en golcümüz de Munir. Şu anda Gabriel Martinelli ara pası yapsanız yani Salah gibi koşar. Neredeyse Aubameyang Mbappe gibi koşar yani. Çok hızlı koşar. Gabriel Martinelli ara pas attım ama geçmedi çünkü başka düşmanı geldi. Bartra alır onu. Haller. Bartra vur. Kenny. Geçmedi. Gorna kesti. Gorna. Aldılar topu. Wijnaldum. Kenny. Hayır. Ya olmadı. Çıkardık. O zaman bir gol daha. O kadar zor atakla atıyorlar. Ben tek de atıyorum. Orada nasıl oldu ya? Kaleci neden açıldı? Orada çıkardık aslında biz. Siz de gördünüz. Bizim adam çıkardı. Açtım pası Gabriel Martinelli. Lo Celso. Oha, bir pasımız da geçsin ama be. Oha. Hoca. Arkadaşlar bu maçta hile var. Bu maçta hile var. Bu ne? Bu nasıl faul olmaz? Bildiğiniz kaydı. Bildiğiniz bitirdi ya ve yenildik. 3-2. Elimizden geleni yaptık ama olmadı.